İnanın ki çok şaşıracaksınız. Müthiş bir sürpriz bekliyor sizi. Efendim burası İzmit Belediyesi'nin mantar üretim tesisleri. Bu gördükleriniz istiridye mantarı.
Evet.
Buyurun, buyurun Volkan Bey. Bu acayip bir şey. Yani böyle bir manzarayı eminim birçok insan görmemiştir.
Doğrudur.
Mantar böyle mi yetiştiriliyor?
Bu bize tamamen bir yani doğanın mucizesinden biri. Bunları biz içlerinde pamuk var. %20'lik kısmında da saman ve mantar misellerinden oluşuyor.
Peki.
Bu kompostlarımız, evet kompost diyoruz biz buna.
Kompost diyoruz. Torbalarla geliyor.
Evet, hazır olarak geliyor bize.
Geliyor.
Bunların belirli dönemleri var. İlk bir 7 günlük dönemde uyku dönemimiz.
Tamam.
Sonra poşetlerimiz bu vakum yapmak oluyor tabir olarak.
Peki.
Vakumlandığında biz bunların üzerine çiziklerini atıyoruz. Yani şu çizikleri. Bunlar zaman geçtikçe şöyle şu hale geliyor.
Evet.
Sonra biraz daha işte şeyini değiştiriyoruz. İhtiyaçları değişiyor. Işıklandırma veriyoruz, nem veriyoruz ortama.
Derken mantarlar böyle mantarlar patlıyor ve çıkıyor yani.
Sonra şu hale geliyor. Evet.
Olağanüstü bir şey. Yani mantar biliyorsunuz ne bitki, ne sebze, ne meyve, ne et, hiçbir şey değil.
Evet.
Mantar başlı başına, başlı başına bir tür. Şöyle bir gezelim isterseniz, buyurun. Aman da aman, aman da aman, kızlarımız da var burada. Hoş geldiniz, hoş bulduk kızlar.
Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Ne tatlı, gördüğünüz gibi hanım çalışanlarımız var. Çiçek gibi değil mi bunlar?
Evet.
Siz bunlara bakıyor musunuz? Evet. Bakıyorsunuz, harika. Pekala. Şimdi Volkan Bey, size bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Siz bunları böyle suluyorsunuz değil mi? Yani yukarıdan gelen sular var, böyle fışkırtıyorsunuz.
Bunların evet.
Su ve nem ortamı bunlar için.
Burada sisleme yöntemiyle otomatik olarak çalışıyor.
Evet.
Ortamımızın mesela şu andaki nemi %80 ile 90 arasında değişiyor.
Tamam, peki.
Ya bu dönemde %80 ile 90'da tutuyoruz nemimizi.
Peki %80-90 nem, bir de belli aralıklarla su bunların üzerine fıskiye sistemiyle geliyor.
Evet. Evet, otomatik olarak çalışıyor.
Böyle besleniyor.
Havalandırmamız var.
Sistemeden kastettiğiniz yani sizin
Sisleme dışarıda bir basınç motorumuz var. Sistemde küçük su borularla mesela şurada görünen mavi borudan zerreleri çok düşük halde ortama su buharı şeklinde nemlendiriyoruz.
geçiyor, evet. Ha, şimdi anladım. Aman Tanrım, hiç aklıma gelmezdi. İstiridye mantarını çok severim. Bizim evde istiridye mantarı kızartılır. Bir de biz efendim soya sosu da dökeriz üzerine. Izgarada da yaparız, çok severiz. Kavurması da çok güzel olur.
Çok güzel olur.
Muhteşem bir şey. Yani ilk defa hayatımda şöyle gösterelim. Bir istiridye mantarı yetiştirildiğini gördüm. İnanamadım. Volkan Bey süpersiniz. Şuraya bakar mısınız? Çiçek gibi. Efendim burada görüyorsunuz kendi kendine yetişiyor istiridye mantarları.
Ya inanamadım bugün. Çok iyi oldu. İzmit Belediyesi'nin böyle bir imkanı oldu.
Bu
Bunları nasıl hasat ediyorsunuz?
İsterseniz ilk hasatımızı size bir gösterelim. Bazıları hasata geldi.
Alttan tuttum.
Tuttuk. Kaldırıyoruz biraz.
Biraz kaldırdım. Evet.
Kaldırın. Saat yönüne doğru çevirttirin bana doğru.
Evet.
Çevirttirin. Çevirttirin. Evet.
Aman tanrım. İşte bu. Efendim hayatımda ilk defa istiridye mantarı hasatı yaptım. Ben bunu alıyorum, arabaya götürüyorum. İstanbul'da eve götürüyorum. <laughs> Evet, istiridye mantarımı aldım. <laughs>